Evet, 12. sorumuz. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili yukarıdaki verilen bilgiler aşağıdaki devletlerle eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır demiş. Bakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan ilk çekilen devlet dostlar Japonya'dır. Birinci Dünya Savaşı'na en son giren devlet Yunanistan'dır. Birinci Dünya Savaşı'ndan en son ayrılan devlet Almanya'dır. Savaşın sona ermesini hızlandıran devlet ABD'dir. Hem savaşın kısa sürede bitmesini sağlar, yani süresini kısaltır, hem de savaşın seyrini değiştiren devlet Almanya'dır. Dostlar, Almanya diyorum, ABD'dir. Bakalım, Yunanistan'ı yazdık, Japonya'yı yazdık, Almanya'yı yazdık, ABD yazdık, Bulgaristan'ı yazmadık. Bulgaristan ise savaştan, bak şimdi, ateşkes ile ilk çekilen devlet Bulgaristan'dır. Dikkat edin. Bunun dışında savaştan sonra yapılan ilk barış anlaşması Versay'dır. Almanya ile imzalanan Versay yapılan ilk barış anlaşmasıdır. <clears throat> Saf değiştiren devlet Birinci Dünya Savaşı'nda, bunu zaten biliyorsunuz, İtalya'dır. Başka da yok ya. Çok bile oldu bence. Yeterli. Saf değiştiren İtalya, ilk çekilen Japonya, ateşkes ile ilk çekilen derse Bulgaristan, en son giren Yunanistan, en son ayrılan Almanya, Versay'la. Versay aynı zamanda ilk yapılan barış anlaşması. Savaşın sonucunu, seyrini değiştiren devlet ABD dedik. Ha bir de şey var. Savaştan sonra işgale uğrayan tek devlet ne yazık ki Osmanlı'dır. Biliyorsunuz her şeyin kötüsü gelir bizi bulur. Burada da buldu.